Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayii Başkanı İsmail Demir, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, savunma ve havacılık sektörümüz yılın ilk 3 ayında, geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %48.6'lık artışla 961 milyon dolar ihracat gerçekleştirdi, dedi. Demir, resmi Twitter hesabından yaptığı açıklamada, savunma sanayi ihracatı hakkında çok önemli açıklamalarda bulundu. Yapılan ihracatın yılın ilk 3 ayında, geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %48.6'lık artış gösterdiğine dikkati çeken Demir şu ifadeleri kullandı. Savunma ve havacılık sektörümüz yılın ilk 3 ayında, geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %48.6'lık artışla 961 milyon dolar ihracat gerçekleştirdi. Emeği geçenleri tebrik ediyorum, ancak hedeflerimiz için daha fazla çalışmamız gerektiğini bir kez daha vurguluyorum. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.